La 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 la. Let's all go spend time together.
Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte küçük bir yılbaşı ağacımız vardı. Onu süsleyeceğiz.
Merhaba arkadaşlar. Bugün Mısra ile beraber süsleyeceğiz. Değil mi anneciğim?
Evet.
Hadi o zaman başlayalım. Gel Mısra'cığım bu tarafa.
Tamam anneciğim.
Al sandalyeni de böyle.
Anneciğim terliklerimi giyeceğim ben. Ne güzel baksana terliklerim.
Tamam. Şimdi sen bana süslerinden ver. Önce bir tane yıldızımızı ver. En başına yıldızımızı takalım. Olur mu?
Tamam.
Bak burada yıldızımız var.
Ben bundan istiyorum.
Ee, ama onları aralara takmamız gerekiyor. Tamam mı?
Tamam.
Yıldızımızın, büyük yıldızımızı buraya takacağız.
Tamam, çok güzel bir yıldız oldu böyle. Uh-oh.
Evet.
Uh-oh.
Bunun tokası vardı. O nerede acaba?
Uh-oh. Evet.
Neyse bunu taktık.
Al anneciğim.
Güzel oldu. Tamam. Şimdi Mısra'cığım. Hadi bakalım. Diğer toplardan da verir misin? Bunu mu takalım?
Evet.
Tamam.
Benim istediğim olsun. Beni kırma anne.
Bizim ağacımız küçük arkadaşlar. O yüzden biz de az hediyeler aldık.
Evet. Bir de annemin bugün hatta doğum günü.
Evet. Bugün benim doğum günüm değil mi?
<laughs> Telefon da aldık onun için. İnternetten alacaktı ama. Ben de bilmiyordum. Ben de kullanabilirim onu.
<laughs> Aynen. Sen de kullanabilirsin bir tane.
Evet. Benim boyuma göre de. Bir, bir...
Çok güzel değil mi?
Evet.
Tamam. Hadi ama sen bana hiç yardım etmiyorsun Mısra.
Aa, özür dilerim anneciğim.
Sen bana getirir misin? Ya da sen de tak.
Anne ben de takmak istiyorum ama.
Tamam. Şimdi yuvarlaklar var ya. Halan, biz de bu süsleri Mısra'nın halasıyla yaptık arkadaşlar.
<laughs>
Çok güzel. Eva'dan yaptık.
Evet, evet anne.
Biz seneye artık daha büyük bir yılbaşı ağacı alacağız.
Evet.
Bu sene böyle oldu. Biraz. Anneciğim buraya takabilirsin bak. Bunları da halası yaptı. Çok tatlılar.
Anne ben şuraya takacağım.
Ledlerimizi önceden döşedik.
Evet. Netlerimizi önceden düşürdük.
Evet. Bu kozalaklarımız. Bu kozalaklarımızı da biz ağaçtan topladık ve süsledik.
Evet. Da, daha önce.
Çok tatlı. Gel devam et.
Anneciğim ben de kozalak.
Evet. Babası bize yardım ediyor çünkü.
Anne bana da kozalak takacağım.
Değil mi anneciğim? Şunu takabilirsin. Buraya takabilirsin bak. Şu, şuna tak güzel olur.
Tamam.
Çok tatlı oldu.
Ben de hatta arkadaşı geliyorum.
Şu çamlardan da takalım.
Tamam anne. Ben de şunlardan bir
Öyle. Sen bana da getirir misin?
Tabii.
Sandalyene koy, ben oradan alayım.
Sen de bana ver, tamam mı?
Tamam.
Anne Sen bana koy, değil mi?
So bring us some chocolate pudding. We get some, we
Şuradan istiyor sanki.
Öyle mi?
won't go until we get some.
Evet. Sanki istiyor biraz şöyle.
We won't go until we get some.
Evet.
So bring it right here.
Anne bu dolanmış.
Tamam, ayarlarız anneciğim.
We wish you a Merry
Tamam, şimdilik ben böyle takayım.
Ben
Şuradan
Christmas. We wish you a Merry
tanelerini buraya takıyorum.
çok
Christmas.
Şimdi
güzel bir
We wish
şu toplarını da
bardağı da yap.
you a Merry
arkaya takacağım.
Tamam anne, ben de anne bir şey takabilir miyim?
Christmas and a happy, happy New Year. We wish you a Merry
Şundan takabilir miyim anneciğim?
Tamam, tak.
Christmas. We wish you a Merry Christmas.
Boş bulduğun yerlere tak böyle, tamam mı? Uygun gördüğün yerlere takabilirsin.
We wish you a Merry Christmas and a
Onu ben onu, bunu takacağım oraya.
Ama ben bunu
happy, happy
Tamam, tak.
buraya taktım.
New Year.
Ama ikisinden de bir şeye geldi işte.
And a happy, happy New Year.
Şuradan istiyor sanki.
And a happy, happy New Year.
Aa, o zaman ben takmışım ya.
Evet. Mısracığım.
Babam nereye gidiyor?
Gelir şimdi anneciğim.
Ben saati gidiyor.
Hı hı.
Ay geldi.
I love them J I N G L E bells.
Hadi bakalım. Bunları da takalım.
I love them J I N G L E bells. I love them J I N G L E B E double L S.
Mısra, mutlu musun?
I love them J I N G L E
Mutluyum. Anne şunu takma.
Bugün Mısra yılbaşı kızı olacak, değil mi?
bells.
Yardım eder misin?
Jingle bells, jingle bells, jingle all the way.
Tamam, onu da takacağız. Bekle. Şunu bu tarafa takayım.
Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh.
Bakayım hangisine yardım edeyim.
Yeah, jingle bells, j- jingle bells, jingle
Bunu da işte.
Ay, ay şu, şuna yardım et.
all the way. Oh, what fun it is to
Ver bakalım.
Aç onu.
ride in a one-horse open sleigh.
Tamam, açtım. Buraya taktım. Bak, halan senin için şunları da verdi.
We're dashing through the snow in a
Bunları da takalım.
Onu yapıştırıyor musun?
one-horse open sleigh.
Hayır.
O'er the fields we go, laughing
Burada bir sürü süslerimiz var.
Bu çok güzel kokuyor değil mi anne?
all the way.
Evet.
Tails on bobtail ring,
Kokmuyor ya, kokmuyor ya.
Çünkü bu yapay anneciğim.
making spirits bright.
Gerçek değil. Gerçek çam ağaçlarımız var.
What fun it is to ride and sing a sleighing
Çok güzel kokuyor.
Anne al sana bir tane daha yılbaşı ağacı buldum.
song tonight. Do, do, do,
Ay, al da şuraya koy süsle.
do, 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 do. Jingle bells, jingle bells,
Arkadaşlar bakın bir tane böyle şeyimiz var.
Evet, biz onları kendimiz yaptık.
jingle all the way.
Evet.
Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh.
Sizler de yapabilirsiniz arkadaşlar. Bunları EVA kağıtlarından yapıyoruz biz.
Yeah.
Evet arkadaşlar.
Jingle bells, j- jingle bells, jingle all the way.
Yapışkanlı evalardan.
Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh. I love them J I N G L E bells.
Bence bu kadar yeterli anneciğim.
I love them J I N G L E bells. I love them J I N
Bekle.
Ay şunları da tak.
Bir saniye.
G L E B E double L
Ama çok olacak. Ağacımızda Çok gelecek.
Ama anne bir tane de ben şunu takmak istiyorum. Şuraya tak.
Ha, tamam, takabilirsin onu da.
Şuraya takayım. Bunu hiç takmadık değil mi?
Evet. Ben onu takayım anneciğim. Sen yetişemedin. Bekle bir dakika.
Yetiştim yetiştim. Ama şunu bir, bir, bir şunu bir şey yaptım.
Bunu böyle araya koydum ben.
Şöyle mi yapacağız?
Versene bana.
Ah, anne. Asıyor muyuz bunu?
Bunu buraya asalım.
Anne bence yeterli. Bunları asmamıza gerek yok.
Ha, ama bu kar taneleri çok güzel. Bunları da asalım ya.
Anne bir tanesini as, gerisini sonra asarız.
Çok sevdim ben.
Ağacımızın hiç dalında bir şey kalmadı.
Bunu da şu tarafa asayım, bekle.
Tamam. Ondan sonra ama ben sıkacağım, tamam mı?
Kar spreyini de sıkacağız değil mi daha?
Evet. Ben yukarıdan şunu ya, ben bana da şu toplar güzel geldi sanki. Ama armutu sak sen. Ama daha sıkmayayım da.
Hı hı.
Tutuyorum. Ben
Böyle. Yukarıdan sıkalım.
anne.
Hadi bakalım. Dene bakalım önce sen. Oo, tamam. Şimdi biraz da ben sıkacağım. Oldu mu?
Uy.
Çekil oradan. Çok güzel oldu.
Ay ne güzel kokuyor.
Evet.
Anne yeter, halama da götürelim.
Tamam, halamı da götüreceğiz.
Oo. Kar kızı oldum.
Tamam. Bu kadar yeterli.
<laughs>
Gel şimdi ledleri de yakalım.
Anne kar kızı oldum. <laughs> Üzerime baksanıza arkadaşlar. Çok güzel oldum.
Evet. Gördün mü Mısra'cığım?
Evet anne. Gerçekten çok güzel oldu. Da. O, e.
Ledlerimiz de böyle. Çok güzel oldu ağacımız.
<laughs>
Hadi kapatalım o zaman videomuzu.
Hadi.
Hoşçakalın arkadaşlar. Herkese mutlu yıllar dileriz. Hadi sen de mutlu yıllar dile.
Herkes, herkese mutlu yıllar dilerim arkadaşlar. Like atmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum.